Tarafı sürekli kontrol altında tutma ihtiyacı duyar. Sizin terk edilme şemanızdan kaynaklı olduğunu aslında durum burada tam da böyle. Bu insanlar ilişkilerinde sürekli bir felaketin kıyısındaymış gibi. Arkadaşlar merhaba, ben uzman psikolog Levent Yağmuroğlu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere terk edilme şemasından bahsedeceğim. Hepimiz sevdiğimiz insanların bizi terk edeceğini düşündüğümüz zaman yalnızlık hissine kapılırız ve bu durumun gerçekleşmesini istemeyiz. Çünkü bu durum bize acı verir. Fakat bazı insanlar vardır, bu terk edilme şemasını bütün ilişkilerinde yaşarlar. Hayatlarındaki insanların onları terk edeceğini düşünürler. Terk edildikleri zaman sonsuza kadar bir daha asla arkadaş, sevgili, partner bulamayacaklarını ve yalnız kalacaklarını düşünürler. İşte bu insanlar ölecek veya onlardan uzaklaşacak veya onları terk edecek diye düşünürler. Kaybettikleri insanı tekrar kazanamayacaklarını düşünürler ve bütün ilişkilerini sürekli bu korkularla yaşarlar. Hatta yalnızlığın aslında onların kaderleri olduğunu düşünürler. Dolayısıyla bu insanlar duygusal ilişkilerinde umutsuzluk hissine çok kapılırlar. İlişkileri gayet yolunda gitse bile nasıl olsa bir gün gidecek veya beni terk edecek, beni bırakacak gibi sürekli bu korku ve kaygılarla yaşarlar. Onlar için insanların onların yanında olacağına inanmaları çok zordur. Normal insanlar ilişkilerinde kısa süreli ayrılıklarda çok fazla etkilenmezler. Eşleri, arkadaşları, sevgilileri, partnerleri bir yere kısa bir tatile gittikleri zaman bunun kısa olduğunu ve geri döneceklerini, kaldıkları yerden devam edeceklerini bilirler. Fakat terk edilme şemasına sahip olan bir birey bu ayrılığı kabullenemez. Bu ayrılığın arkasından bir daha tekrar görüşemeyeceklerini düşünürler. Bu bireylerin eşleri, sevgilileri, arkadaşları bir seyahate, bir tatile gittikleri zaman bu katlanılamaz bir durumdur. Yani terk edilme şemasına sahip olan insanlar hem kendi ilişkilerinde hem de karşı tarafla ilgili güven problemi yaşarlar. Bu şemaya sahip olan insanlar eşleri işe bile giderken kapıdan çıktıkları zaman acaba geri gelmeyecek mi diye yoğun bir endişe yaşarlar. Hatta bu endişe yerini zaman zaman öfkeye bırakabilir. Ve bu şemaya sahip olan birey karşı tarafı sürekli kontrol altında tutma ihtiyacı duyar. Sürekli arar, sürekli nerede olduğunu bilmek ister. Yani kısacası terk edilmediğine, terk edilmeyeceğine inanmak ister. Peki bu terk edilme şeması insanda nasıl gelişir? Nereden gelir? Arkadaşlar şemalar bizim aslında temel inançlarımızdır. Ve bu temel inançlar bizlere çocukluk çağlarımızda, erken yaşam dönemlerimizde gelir. Bu şemaya sahip olan insanlar çocukluk çağlarında aslında terk edilme hissini deneyimlemişlerdir. Anne babanın ayrılığı bu terk edilme şemasını tetikler veya ebeveynlerin çocuğu yalnız hissettirmesi de bu şemayı tetikliyor. Dolayısıyla çocuk da bu temel inançla büyüdüğü zaman erişkinlik çağında bütün ilişkilerinde terk edilme hissini, Terk edileceği korkusunu yaşıyor. Ve bu durumda da bütün ilişkilerinde bağımlılık gelişebiliyor. Eğer terk edilme şemanız varsa duygusal ilişkileriniz aslında sakin değildir, tutarsızdır. Çok sık gelgitler yaşanır. Kendinizi Luna Park'ta roller coaster'a binmiş zannedersiniz. Aslında bu insanlar ilişkilerinde sürekli bir felaketin kıyısındaymış gibi hissederler. Sürekli bir ayrılma korkusu, sürekli bir terk edilme korkusu, sürekli bir yalnız kalacağım, birileri beni terk edecek, yalnız bırakacak korkusu yaşıyorlar. Eğer bu şemalar çok şiddetliyse yakın ilişkilerinde en ufak bir belirtiyi, telefonun açılmamasını, aradığı zaman meşgule atılmasını bile terk edileceği olarak yorumlar. Peki bu şemayı, temel inancı değiştirmek mümkün mü? Şimdi size sayacağım adımları disipline bir şekilde yerine getirirseniz aslında değiştirmesi mümkün. İlk maddede öncelikle çocukluktaki terk edilmenizi algılamaya çalışın. İlk olarak bu şemayı nerede tattınız, nerede deneyimlediniz, nerede tanıştınız, nerede tecrübe edindiniz? Terk edilme hissini ilk nerede yaşamıştınız? Yani bu bir biyolojik yatkınlık mı yoksa bir tecrübenin sonucunda öğrenmiş olduğunuz bir davranış mı? Çocukken sevdiğiniz insanlardan ayrılırken çok zorluk yaşar mıydınız? Okula ilk başlama çağlarınız zor muydu? Arkadaşınızın evinde kalmak çok zor bir durum muydu? Anneniz babanız işte gece dışarı çıktığı zaman aşırı korkar veya aşırı öfkelenir miydiniz? Yani ortamlarda diğer çocuklara göre anne ve babaya fazla yapışkan mıydınız? Sessiz ve sakin bir zamanda dingin bir zihinle bütün bu imgeleri hatırlamaya çalışın. Bu hatırlayacağınız görsellerin, imgelerin bozulmadan bilince çıkmasına izin verin. Yani hatırlamaya çalışın. Şu anda bu terk edilme hissini yaşadığınız zaman gözlerinizi kapatın ve bu terk edilme hissini en son ne zaman yaşamıştınız bunu hatırlamaya çalışın. İkinci bir adım, terk edilme ile ilgili hislerinizi gözlemleyin. Şu an hayatınızda hangi dönemlerde hangi kişilere karşı terk edilme hissini sıklıkla yaşıyorsunuz? Bu şemanız tetiklendiği zaman bunu törpüleyebilme becerileriniz hala çalışıyor mu? Yani bu terk edilme şemanızı tetikleyen olayları hatırlamaya çalışın. Bu olaylara vermiş olduğunuz tepkiler nelerdir? O anki hisleriniz nelerdir? Bunları gözlemlemeye çalışın. Bu hislerinizi fark ettikten sonra kendinizi yavaş yavaş yalnızlığa maruz bırakın. Aslında yalnızlığın sizin yorumladığınız kadar felaket bir durum olmadığını, katlanamaz bir durum olmadığını, tehlikeli bir durum olmadığını kendinize kabul ettirmeye çalışın. Biliyorsunuz aslında biz psikoterapilerde kişilerin kaygılarını yenmeleri adına maruz bırakma, sistematik bir şekilde duyarsızlaştırma çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Aslında durum burada tam da böyle. Kişinin korktuğu ne varsa kendisini o korku duyduğu unsurla yavaş yavaş maruz bırakmaya çalışıyoruz. Kişi de aslında yalnızlıktan korktuğu için, yalnız kalmaktan korktuğu için, yalnız kalınca başına gelebilecek felaketleri düşündüğü için aslında yalnızlığın o kadar da katastrofize, o kadar da felaket bir durum olmadığını Kişiye ispatlamaya çalışıyoruz. Yani bu noktada kendinizi yalnızlığa bırakabilecek bir cesaretiniz olsun ve bir süre sonra yalnızlıkla baş başa kaldığınız zaman artık eskisi kadar kaygı duymayacağınızı da bilin. Eski duygusal ilişkilerinizi bir gözden geçirin. O eski duygusal ilişkilerinizde neler ters gidiyordu? O kişi aşırı korumacı mıydı? Veya siz her şeye rağmen ona tutunmak zorunda mı hissediyordunuz? Her kişi aslında sizi terk edeceği korkusundan dolayı önce siz mi terk ettiniz? Çünkü bunu da sıklıkla görüyoruz. Terk edilme şemasına sahip olan insanlar genellikle o nasılsa beni terk edecek, o terk etmeden ben onu terk edeyim diye bir düşüncenin içerisine girebiliyorlar. Kıskanç mıydınız, sahiplenici miydiniz ve bu özellikler mi aslında o kişiyi sizden uzaklaştırdı? Kişinin bu şekilde karşı tarafa baskıcı tavrı kendini gerçekleştiren kehanete de yol açıyor. Terk edilme şemasına sahip olan insanların zihinlerine sürekli işte aradım açmadı, mesaj attım, cevap vermedi, bu beni kesin terk edecek, benden ayrılacak diye düşüncesi olduğu için karşı taraf aslında bunu kendisine çok büyük bir baskı olarak hisseder. Kendisine hareket edeceği bir alan kalmadığı için günün sonunda gerçekten de ayrılığa gider. Bu da terk edilme şemasına sahip olan bir insan için kendini gerçekleştiren bir kehanettir. Bağlanmayan, tutarsız ve kararsız ilişkilerden, kişilerden kaçının. Bu insanlarla kimyanız, enerjiniz yüksek derecede uyuşsa bile o insanlardan uzak durmayı öğrenin. Daha çok tutarlı insanlarla ilişki kurmaya çalışın. O biraz önce örneğini verdiğim roller coaster örneğindeki gibi sizi roller coaster'a bindirecek insanlardan kaçının. Bu kişiler sizin çok çekici bulduğunuz kişiler olsa bile. Tabii bu çekici bulmadığınız insanlarla birlikte olun anlamına gelmiyor. Fakat duygusal tarafınızın yanına biraz da mantığınıza karar vermeye çalışın. Bağlanan ve tutarlı bir eş bulduğunuz zaman ona güvenin. Sonsuza kadar yanınızda olacağını veya terk etmeyeceğini bilin. Bu insanlar o terk edilme deneyimini yaşadıktan sonra tekrar güvenme konusunda çok zorlanırlar. Ama bütün bir ömürde bu şekilde yaşanmıyor ve bir süre sonra bu döngüden çıkmak gerekiyor. Çılgın ve tutarsız bir aşkı güçlü ve tutarlı bir aşka tercih etmeyin. Altıncı son maddemiz, hayatınızdaki kişilere yapışacak şekilde bağlanmayın, kıskanmayın veya sağlıklı ilişkilerdeki normal ayrılıklara tepki göstermeyin. Eğer tutarlı ve bağlılık gösteren bir eş ile birlikteyseniz bu aşırı tepki verme eylemlerinizi de kontrol altına almaya çalışın. Bunun için de kendi kaynaklarınızı keşfedin. Tek başınıza olabileceğinizi, tek başınıza ilerleyebileceğinizi öğrenin. İlişkilerinizdeki en ufak uzaklaşmalarda, ufacık molalarda veya işte telefonun açılmadığı durumlarda hissetmiş olduğunuz bu tepkilerin aslında sizin terk edilme şemanızdan kaynaklı olduğunu bilin. Aslında normal ilişkilerde bu kısa molaların veya geri çekilmelerin bu ilişkilerin normal doğal ritimleri olduğunu öğrenin. Eğer öfkeli veya yapışık bir şekilde karşı tarafa bağlanırsanız karşı tarafı daha sıkarsınız. Onun hareket etmesine, nefes almasına izin vermezsiniz ve bu durumda aslında sizin kaygı duyduğunuz bu senaryonun gerçekleşmesine sebep olur.
Bu noktada ilişkilerinize uzun vadede bir bakış açısı kazanın. Yani resme en geriden genel anlamda bütün resmi görebilmeye çalışın. İlişkinizdeki bu büyük resme baktığınız zaman aslında en doğru cevabı o size verecektir. Eğer şemanız çok şiddetliyse, ilişkilerinizde sürekli zarar görüyorsanız, ilişkilerinizde haz duygusunu yaşayamıyorsanız, keyif alamıyorsanız, aynı şekilde partnerinizi de olumsuz yönde etkiliyorsanız psikoterapi almayı düşünebilirsiniz. Psikoterapilerin ilişkiler konusunda sizlere olumlu yanları vardır. Evet arkadaşlar, bugün sizlere şema terapinin terk edilme şemasından bahsettim. Bu terk edilme şemasına sahip olan insanların özelliklerinden bahsettim. Bunlarla nasıl başa çıkabilir bunlardan bahsettim. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.